Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz?
korku
Oyun.
Videosu çekiyoruz.
çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlayalım.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. You just need to meet him and put him to bed.
3 gece diyor.
Arkadaşlar ilk defa böyle bir video çekiyoruz.
Biberonlu buzdolabında, adres 10, anahtar saksının altında.
Bir dur, bir sus lütfen. Arkadaşlar ilk defa böyle bir video çekiyoruz. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Burası mı? Burası 7, 8,
Bu arkadaşlar bu videoya her şey sığmayabilir çünkü uzun bir oyun.
10.
Bunun için arkadaşlar bunu kısa kısa part part çekeceğiz.
Evet.
Umarım beğenirsiniz.
Evet, geldik arkadaşlar. Korkunç bebek.
Ah.
Hiç de korkunç değil bu arada.
Birazcık korkutuyor bize. Yani. Bilmiyorum.
Seni korkutuyor, beni değil.
Yatma zamanı öyle mi düşünüyorsun? Evet, öyle düşünüyorum.
Bana hiç korkunç görünüyor ki birazcık ama. Işıkları kapatınca tabii.
Buzdolabından biberini al diyor. Geldik ve aldık. Şimdi yedirmeye doğru gidiyoruz. Yaramaz bebek. Bak Elmas ve Aylin. Nereye gitsem bakıyor bak.
Evet doğru.
Doğrudur.
Doğru bir sorudur.
Soru değil, cevap.
Hacı abla.
Bebeği altı değiştirme masasına
Doğru bir cevap.
Çok güzel kokuyor.
götür.
<laughs> Muniş.
Şimdi bu bebek kaçacak.
Şifa şifa.
Bebek kaçacak. Bezi al çık.
%100 eminim ki %100.
Bezi al çık. Bezi al çık. Bezi al çık. Ben sana ne dedim? Bezi al çık dedim. Arkasını dönüyor 2 saat ya. Çocuk orada seni bekliyor, sen nereye gidiyorsun?
Şimdi ne diye bakalım. Bebeği yatağa götür.
Evet.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şöyle.
Ay mi?
Burada ne var? Aa, bakın burada giysi yeri var. Burada ne var?
İstersen çamaşır makinesine koyabilirsin.
Burası kilitli.
Evet doğru.
Temizlensin.
<laughs> Zaten.
Ağladı ya, ağlama.
Ah,
Kanka nasıl
çok
Burası
bağlıyor?
duygulandım.
galiba, evet.
<laughs> Çok duyuyorum.
Şimdi arkadaşlar,
Çok duygulandım.
Bebeği
şimdi
Prenses, prens.
İlk önce Melek başlıyor.
oturduk.
Ben okuyacağım hepsini.
İlk Melek sonra Aylin sonra ben.
Başladık. Kıyı boyunca uzak diyarlarda, tepesinde karanlık yıldızlarla.
Oyunca. Türkçe hocası.
Oo, bravo.
Çok güzel akışlayın arkadaşlar.
Hadi oku Aylin.
Kıyı boyunca. Nerede kaldık?
Prens.
<laughs>
Çocuğum neden takip etmiyorsun? Arkadaşı göster ona nereden kaldığımızı.
Buradayız. <laughs> Bana da katılmalıyız.
Hadi oku.
Prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar
Gizli bir bahçede buldum, dedi kedi büyük bir zevkle. <laughs>
Heyecanla dışarı koştular. Gecenin kaşifleri.
altın bahçe kapısından geçti. Güzel ağaçlar.
Güzel şırıldı yol boyunca yürüdü. <laughs> Rengarenk çiçekler bak.
Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden su
Elmas abla değil miydi sıra?
Ben.
güzel çakıllı yol okudu.
Ha, evet.
Evet.
Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak.
Bak bak bak.
Hı. Ama Prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları <laughs> tekmelemeye başladı.
Neden?
Çiçek.
Kanka bu çocuk o çocuğa benzemiyor mu?
Evet kanka.
Aa.
Onun büyük hali gibi.
Bakın böyle yapmış.
Oha! O çocuğun gözünün aynısı.
Arkadaşlar olayı çözdü.
Ve onun ten renginin aynısı. Oha, ben ne kadar zeki.
Maşallah.
Çok zekisin mam.
Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Yanlış yeri okudum zannettim.
Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi.
Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. <laughs>
Ne yaptın?
Yok bir şey yok. Aldım kızım.
No problem.
Lan.
Çık ve kapıyı kapat. Korktum ya, ne yapacak acaba?
Lan sesi bak.
Bilmiyorum ki.
Kanka garip hissettim ya. O
Evet ya.
Ben de.
şeyi görünce söyleyince biraz farklı hissettim.
Bu arada daha korkunç oldu birazcık.
Kanepede TV izle. Sesi açtık diye de olabilir.
Onu söyledikten sonra şey oldu.
Bilmiyorum.
Garip oldu.
Kanepede TV izle. Bir de çok korkunç bir şey.
Ah, bu ne?
Bunu.
Kedi.
Mami mi dedi? Ne dedi?
Mavi diye böyle bir şey dedi.
Ama kanepeye otur.
Şimdi şeyleri bulmaya çalışacaksın, kedileri.
Evet dedi.
Atlas makinesi ne kadar güzelmiş.
Oh, keyfimiz bakalım.
Çok uygun olabilirsiniz. Reklam.
Oyuncak gibi.
Reklamlar. Abla o gözler ne?
Ağladı. Yaramaz. Bakmak istemiyorum.
Lan.
Bebeği sakinleştir. Bebek nerede? Odasında mı hala?
Evet. Sesi odasından geliyor.
Hayır, bence böyle odasında değil.
Bence
Odasında sonra aşağı inecek. Bak aşağı indi. Ben ne dedim?
Çamaşır Allahu Ekber.
Ay ödüm koptu.
Bismillah.
Lan.
Lan böyle yap ya.
Bebeği tuttum.
<laughs>
Ya yatağa neden götürüyorum seni? Zaten yataktaydın.
Salak.
Çamaşır makinesine koysana içine. Dolaşsın.
Yok ya.
Çalışıyor, bekle kanka bitsin.
Temizlensin.
Lanetli bebek, bir de satışıyoruz ya. Bize
O bulaştı.
ne yapıyorsun?
Abla.
Beşiğe doğru peloşa koy. Kes.
Kedi koy kedi.
Doğru peloş. Kedi istemez.
Kedi ister kedi kedi. Kedi.
Nasıl kedi ister?
Kedi masalı okudun ya sen.
Tamam ama orada götürmemeliydim falan filan diyor.
Ay istemez.
Çık ve kapıyı kapat. Kesin diyecek ki salona git.
Kanepeye git.
Evet. Ve TV izle.
Aa, çocuk mu çıktı?
Kapıyı açtı.
Kesin aşağı. Mağara açıldı.
Orta açtı.
Korkmaya başladım ben.
Bir de tek başımıza oynuyormuşuz.
Çok güzel.
Şifa şifa.
Şifa şifa.
Bir de arkadaşlar bir haftalık tatile geldik. Çok şükür yarabbim. Sınav haftasından çıktık.
Zehra'ya dua ediyorum şimdi.
Karnede
İzin vermeyeceğim.
ASMR.
İkinci geceye vardık.
Maşallah.
Çocuk gülerek bak bak komik değil mi?
Ona vardığımıza şükür.
Sana bunu yapma demiştim. Bakıcı demiş ki sana bak bunu yapma
Ne mesela?
Aa.
demiştim. Yani üçümüz çünkü biz bakıcı olduk.
Üç kişi için bir tane çocuğa bak.
Buzdolabından biberonu al diyor. Biberonu. Her gün biberonla başlarız zaten.
Yok bir bu. Estağfirullah.
Aa ben kapattım zannettim. Biberonu bul diyor. Nasıl
Dolaplara
Bir ses
bulacağız?
bak, dolaplara bak, dolaplara bak.
duydum sanki. Bir ses duydum sanki. Vay böyle bir şey. Ay.
Vay, ben duydum.
Ben dedim kanka.
Vay. Şeyden sesi. Tabletten geldi sanki.
Ama üstteki dolaplara baksana.
Sen o salonda olması gerekmiyor mu? Ben bildiğim kadarıyla salonda olması gerekiyor.
Hayır.
Çünkü bir kere oyununla böyle hissettim. Lan lan lan. Ah.
Neden açılıyor?
Ben size dolaplara bakayım.
Kapı kilitlendi.
Daha demin bu arada bu burada değildi.
Ya.
Of.
Şunlar yüzünden.
Şişini yaptı.
Nazar değer.
Kanka ne dedin daha demin?
Bebeğin nazarı ama.
Yanlış söyledin işte yani.
Aa arkadaşlar. Çok yaşa.
Hep beraber. Bebeği alt değiştirme masasına götür.
Alt değiştirme. Alt değiştirme derken.
Ne? Çok korkuyorum.
Kanka bizden iğrendi sanki.
Lan. Bir bakın.
Kanka niye burada böyle?
<laughs> Şimdi böyle.
Kontrol edelim.
Niye ağlıyorsun oğlum? Kanka bez kaçacak.
Ali sen böyle söyleme. Oyunun keyfi kaçıyor. Nereden biliyorsun?
Nerede biliyorsun? Benim bedava.
Arkadaşlar Aylin bunu çok izledi.
Maşallah yürüyebiliyor.
Ama
Maşallah subhanallah ya Rabbi.
başka bir bez yok mu?
Ne kadar güzel bir bez.
Ben o bezi takmayacağım.
Ben de takmıyorum. Bezi yakala. Orada. Ay çok komik.
<laughs> Ay gülmekten öleceğim.
Ay çok komik. Karnım patlıyor.
Ya. Biz de yakalayacağız mı?
Evet.
Lan.
Mecbursun. Sonra boş ver.
Nerede?
Sonra yukarı baksana, yukarı baksana. Merdivenlere baksana biraz.
Televizyon.
Ya bizi yordu.
Oo. Allah. İçeri girdi.
Görün. Kapıyı kapatayım.
Ah duruyor. Oturuyor. Merhaba.
Neden alamıyorum?
Ay çok komik. Lan kapıyı da açtı.
Evet, kapıyı nasıl açtın? Bravo. Buraya mı gittin?
Kanka zaten yanında açmış.
Ama izin
Ben
Ama geç
vermiyor mu?
biliyorum orada.
kalıyordu ama.
Oh, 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 oh.
Ah. Oh oh. Lan.
Kanka düşünsene kanka bunu giyiyormuş bebek, sonra bebek böyle oluyor.
<laughs>
Geziyor böyle.
Evet, bekliyoruz. Ne olduysa beze.
Bezi alsana.
Alınmıyor bak.
Yakınına git, yakınına git.
Ha.
Uykum geldi.
Arkadaşlar Aylin olması ne yaparız?
Gözlere bak gözlere. Maşallah, subhanallah.
Bir de bebeği yakalamaya çalışıyormuşuz. Ama Aylin nerede olacağını söylesem bile söyleme.
Aynı gözler, aynı saat. Bebek uçmasın da.
Şimdi bebeği yatağa götüreceğiz.
Zeynep'in dedi.
Hangi Zeynep?
Evet ya. Değil mi?
Boş ver.
Zeynep kim ki?
Aynen Zeynep kim?
Hangi Zeynep işte? Bir sürü Zeynep var.
<laughs> Hangi Zeynep?
Okuldan Zeynep var. Okuldan olmayan Zeynep var. Bir Zeynep var. Mesela kitabını burada otur.
Bu Zeynep yok.
Artık bunu ezberledik. Şimdi prens ve tavşan. Hep prens ve kedi. Prens ve tavşan.
Bak prens işte o.
Sıradaki prens ve koyun çünkü
Prens o, prens o. Ben dedim o prens o bebek.
Prenses.
bu koyundan anlıyoruz. Böyle. Tavşan oldu, kedi oldu. Sıradaki de bu. Demek ki.
A, prens o bu arada. Bak kedi de prens çıktı. Bunda prens çıktı. Prens o bebek.
Başlayalım.
Bak gözüne bak. Aynı bebek.
Tavşan ziyareti geldiğinde prens oyun zamanı dedi.
Ama bu büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalkmak istemedi.
Hızlı şıkırşan doğru minik tavşan zıpladı.
Prens hemen arkadan koştu ve onu durun diye bağırdı.
Dur dur. Diyor ki lan benim hikayemi mi okuyorsun?
<laughs> Okusana, boş ver ya.
Ne yapalım?
Peluş koy, peluş peluş peluş.
Devamını çok merak ettim.
Ben de ya.
Oku oku.
Neden bunu aldım ben?
Evet. Neden aldın?
Çok merak ettim.
Oku işte. Yerden al oku.
Güzel okuyor ya. Sanki daha bir şey var.
Karanlık koridorlarda onu
Through dark corridors he chased her.
Aa, neyse yapacak bir şey yok.
değil, gerisi gerisi gerisi. Bu değildi.
Bu değil gerisi.
Ama gerisini nasıl açacağım?
Ya abla ne yaptın ya?
Boş ver ya.
Ne yaptın?
Boş verelim.
Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu.
Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu.
Hoca bir dakika Türkçe hocası bize 80 verdi. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok şimdi başka. Daha çok şimdi başka daha alaka. Neyse.
Ben getireceğim sana, merak etme sen dedi sevgi dolu şefkatli annesi.
Annesi.
Anne.
Aa, bitti.
İyi geceler, iyi geceler.
Işıkları kapıyı kapat.
İyi geceler, Allah rahatlık versin.
Koltukta olur televizyon izliyor.
İyi geceler peluş, sana rahatlık versin.
Ezberledi, koltuğa git, kanepeye git ve şeye bak diyecek. TV'yi izle diyecek. Evet. Rahatla diyor. Evet, yani bir kelimeyi değiştirsin. Alıştık.
Bir zahmet.
Halıların bir tane markaya benziyor.
O kadar çocuğa bakmışız, bezini değiştirmişiz, yemeğini vermişiz.
O kadar.
Sonra hikaye okumuşuz, hikayeyi atmış, sonra bir daha peluş vermişiz.
Aa, kapıda birisi var. Açmayalım.
Kim var?
Boş verin.
Kapıdaki kim? Boş ver ya.
Aa, bakın altta gülümseme.
Merak ettim.
Kesin bebek. İzin, bu arada bilmiyorum burayı, kesin bebek.
Bebek çıkarsa. Aa.
Değil.
Bebek çıkarsa sıçtım.
Kutuyu yemek masası kulübe atalım, kapıyı kapatalım. Korkunç şeyler yaşanabilir. Korktum ya.
Bence de.
Ah bu ne?
Aa, ya Rabbi Resulullah.
Ya.
Bak pamuk var orada.
Ah!
Bay bay.
Bay bay, ben artık dada olmak istemiyorum. Bismillah.
Bebek attı.
<laughs> Ben oynamak istiyorum.
Almamıza gerek yok mu cidden? Ne diyor? Tavşan diyor. Aylin sen İngilizce öğretmenimiz olarak oku.
Ne? Anlasaydım söylerdim de. İngilizce konuşuyor değil mi? İşte çok karışık konuşuyor.
Hiçbir şey duymadım ben.
Düzgün konuşsaydı anlardım.
Evet doğru.
Üçüncü geceye geçtik. Bakıcı. İyi geceler.
Çok şükür ya Rabbi.
Tatlı rüyalar.
Dua ediyorum.
Çocuk, sana rüyalarımı göstereceğim.
<laughs> Sercan'ım.
Neden? Göstermiş. Kanka ne yapıyorsun ya?
Şey, <laughs> sıkıyorum ya.
Rahatla kanepede TV izle. Yine, yine, yine. Yine.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Şimdi ben namaz kılmaya başlayacağım arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar namaz.
Sizdeki vardı. Allahu Ekber.
Yeter. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır bitmedi. Bitmedi. Bismillah.
Evet, beslemeyi unutmayalım. Çık ve ya yeter ya.
Çekil kapıyı.
Çık gir, çık gir.
<laughs>
Çocuk ver, bir şey ver, ayıcık ver. Git kapat, kapıyı kapat.
Hizmetçisiyiz ya onun için.
Peynirli bir tost istiyor.
Paramız nerede? Ben paramızı istiyorum. Param nerede benim?
Bu arada 1 milyon para vermesi gerekiyor bize.
Benim param nerede?
100 milyon vermesi gerekiyor.
Lanetli, lanetli bebeğe bakıyorum, bana para vermiyor. Lan.
Peynirli bir tosta ne dersin Hayri? Ne yapmak zorunda? Şimdi ekmek nerede?
Ekmek nerede? Ekmek ilk. Ekmek ilk. İlk ekmek var. Abla. Abla ekmek orada mı olacak sence? Orada, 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 orada. Görmüyor musun kardeşim? <laughs>
Gelmiyorum. Peynir tabii ki.
Her şeyi koy.
Bebeklerin cildi havalan.
Sosis de koy, domates de koy. Abla her şeyi koysana bir.
Bebeklerin cildini havalansın diyorum. <laughs>
Domates de koy.
Soğan da katalım biraz kötü koksun. Ama ekmek kas diyor.
Kendine yapıyorsun biliyorsun değil mi? Salam koy.
Soğan da koy.
Tamam o kadar.
Soğan da koy. Soğan da koy. Soğan da koy.
Yemin et, yemin et.
Mantar da koy.
Biz yiyorsak güzel olmalı. Yoksa hiç yemeyelim.
Çeşit çeşit. Mantar da koy.
Sonra da turşu bitsin. Yoğurta da
En sevdim, en sevdim.
<laughs> en sevdiğim, en sevdiğim.
Hı.
Bu arada ben denemedim, ben öyle dedim. Bir tane daha mı turşu gelsin?
Ben
Oha ne kadar büyük. Normalde küçük oluyor.
En sevdim, en sevdim.
Hayır, yumurta da katalım.
Ay.
Yumurta da kötü oldu bu arada.
yumurta olmaz ki yumurta biraz. Büyük oldu. Yanacak. Nasıl bildim?
Oh!
Allah'ım.
Hiçbir şey görmedik. Hiçbir şey duymadık.
Duymadı.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Hiçbir şey duymadık, görmedik, bilmiyoruz.
Hiç hiç.
Keşke tost yapmasaydık.
Ay.
Emek verdim.
Sesi biraz kısılır mı?
Ben emek verdim, tamam mı?
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bütün kanlarım dolaştı. Bir şey hissettim.
Benim de.
Gerçekten.
Evet ya.
Kanka kalbimdeki kanların hepsi fışkırdı şu an kalbim kalp.
<laughs> Allah korusun. O kadar değil.
Bir saniye kaldı elime.
Bebeği besle seni canavar. Ben miyim canavar?
Feed me.
Şimdi canavar mı oğlum?
Luna mı? Kanka yemin ederim arkamdan böyle bir ses geldi.
Şimdi canavar mı oğlum?
Luna mı dedim ben?
Kanka feed me diyor.
Yemin ederim böyle bir ses geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe.
Elimde böyleydi zaten.
Ama diyor hayır gitme. Diyor ki bebek beslesin canavar. Biz canavar değiliz, gitme.
Ama gitmek zorundayız.
Hayır gitme.
Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı.
Hayır değildi.
Ne yapacağız ya?
Girsene bir bakmak istiyorum.
Yere bak ya. Aa.
Ben biliyorum aslında ne olduğunu.
Annem feed me ne demek?
Abla gir şuraya.
Kesin kapanacak.
Bu arada bir yere gideceksin.
Evet kapanacak. Onu eline alacaksın, kapanacak.
O zaman almıyorum.
Kapanmayacak bu arada. Sonra diğer bir yere gideceksin.
Kesin kapanır bu arada kanka ya.
Bak.
Bismillah bismillah bismillah.
Bebeği gördün değil mi kanka?
Evet. Sonra bir kitap var, böyle bir şeyler galiba.
Kesin o kitap yüzünden oldu.
Yok kitabım var.
Kanka biliyor musun bu kısmı hiç gelmek istemezdim. Aynı sen de. Taşınamaz bir durumda mı? Ne dedin sen?
Labirentteyiz şu an.
Tavuk ne işi var?
Biraz korkunç gelmeye başladı.
Bana da. Evet arkadaşlar bugün uyumuyoruz.
Bugün akşamı uyumayacağım galiba akşamda.
Kanka ya.
Kanka bizde kal.
Yani gerçekten uyuyamayacağım.
Abla yanlış yerlere gidiyorsun ya.
Ciddiyim bu arada.
Nerede gideceğim bilmiyorum. Aile masa burayı sen yap.
Hep aynı yerlere gidiyorsun.
Yapamazsan ne masa yapsın.
Şeyin arkasında bir şey vardı.
Cips.
Pizza.
Biz farklı bir yere bakıyoruz. Oha, buldu bile.
Aa.
Aç.
Burası bu muydu?
9.
Aa. Nasıl geçtik ki biz buraya?
Pislik ağlıyor bir de gerizekalı.
Alsın. Allah Allah Allah.
Aman.
Lan.
Bismillah. Anne.
Aa.
Anne geldi. Anam.
Yemeğini verin de kurtulun be.
Arkadaşlar
Kat. Kurtul be.
ananızı öf demeyin çünkü böyle şeyler olabilir. <laughs>
Ne?
Orayı kazanamadım. Şimdi ben yapacağım.
Altı.
Elmas yapsın ya biraz.
Bebeklerin cildi havalansın diye.
Elmas'ı sen yap. İstersen bu taraftan kat.
Evet.
Sonra ben devam ederim. Tabii ki.
Bismillah.
Bu arada tableti yeni aldık.
Arkadaşlar bu arada daha durma şeyi unutmayın. Ananıza off demeyin. Böyle şeyler karşınıza gelebilir.
Evet.
Büyüyünce bakıcı falan olursanız yani.
En korkunç şeyi bana verdin.
Sakın vakit olmayın artık.
Bu videodan sonra asla.
<laughs>
Kendim.
Herkes kendini kaptırsın. Allahu Ekber. Kanka anne odasında acil durum şeyi vardı, emziği vardı.
Aa!
Acil durum emziği, acil durum emziği vardı.
Aylin, Aylin, aferin.
Onu git. Onu al, ona git. Hayır kanka üst kata git, üst kata gideceksin.
Kanka ver ver bana. Aylin'e ver, Aylin'e ver, Aylin'e.
Üst kata. Hızlı ol. Öyle.
Ay nasıl gideceğim?
Bu.
Hayır, koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş.
Neden kilitli? Burası mıydı?
Ya.
Oh! Oh. Kır kır kır. Al al al. Al nerede bebek, nerede bebek, nerede? Anne neredesin annem, gel.
Anne mi?
<laughs> Boş ver.
Bir tanesi değil de iki.
Bebek nerede? Belki.
Teyzesi mi olurdu?
İstemezdim.
Al. Ay.
Tamam, sıra bende.
Kanka sana.
Bebeği yatak odasına götürdü.
Neyse.
Neden annesi bakmadığı belli oldu. Ben olsam ben de bakıcıya verirdim. Ne varsa olsun yani.
Arkadaşlar en kolay yöntemi bu bebeği çöpe atın.
En güzel yöntem ve en basit yöntem.
Kimseyi belaya sokmayın, başınıza belaya sokmayın.
Bebek nerede?
Direkt çöpe atın.
Ay çok mantıklı.
Bilmiyorum.
Lan yerde.
Orada yatıyor, orada yatıyor.
Şimdi evi nasıl temizleyeceğim?
Temizle lan.
Sen temizleme, annesi temiz.
Lan.
Kanka taktık ya emzik.
Evet uyuyor.
Böyle daha tatlı, böyle kalsa keşke.
Hep böyle kal.
Değil mi kanka? Gözlerini açmasın.
Evet ya. Böyle kalsın. Ha? Bay bay.
Evimizi gördük. Tam değiştirsin.
Ben görmüyorum.
Kanka baksana.
Bakmayın. Tamam. Uykumda 100 kere göreceğim çünkü.
<laughs>
Bugün hiç uyumayacağım. Korkudan kendime yapacağım. <laughs>
Bebeği sakinleştir yeter. Bebeği sakinleştir. Yiyecek bir şeyler bul. Altını değiştir. Bebeği uyut.
Bebeği nasıl sakinleştirebilirim?
Bebeği yatak odasına götür.
Altında emzik var zaten.
Gördüm ki.
Ya şey, hikayeye bak, hikayeye bak, hikayeye bak. Koyun.
Her doğrusunu katmazsam ne olur?
Atar.
Oha nasıl bakıyor ya?
Kanka rüyamda bunu görmezsem benim adım Aylin. <laughs>
Benim adım Elmas Adil.
Bulduk bunu.
Yemin ederim kanka göreceğim.
Bismillah.
Kanka %100 eminim ki göreceğim.
Lütfen sakinleş. Allah için.
Hadi bismillah. Saray boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Oku.
Rüzgar esti.
Lan.
Rüzgar esti de esti. Eyvah! Perdeler
Kadar.
ardına kadar açıldı.
Küçük prens yatağındaydı ve uyumadı.
Arkadaşlar bize yetmiş olacak.
Uyuyamadı. Uyuyamadı.
Bu yüzden annesine seslendi.
<laughs> Türkçe hocası bize 70 verecek.
Lütfen git ve koyunlarımı bul.
<laughs>
Anne sen de.
Türkçe hocası bize 70 verecek.
Sen de kanka.
Hadi oku.
<laughs> Susadım dedi prens. Koyun bir içki getirdi. İçki ne? Bu yaştaki çocuğa yakışıyor mu hiç?
Atlayalım.
Yakışıyor mu hiç?
Oku oku başlar.
Ben kirliyim dedi prens. Koyun kıyafetlerini değiştirdi.
Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. İzin vermiyorum.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4.
Sen de kanka.
Ben de.
Evet.
Bir şey daha dedi prens. Uykuyu dalmadı önce.
Bir kırmızı gözlerini açtı ve koyuna bakmak için döndü.
Dalmadan önce.
Hadi gel rüyalarıma katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Kafamda.
Bir saniye. Koyun itak... Lan.
<laughs> İyi tatkar.
İtakta. Bunu boş verin. Bir şekilde önce çıktı.
<laughs>
Korku zihnini tüketti.
Zihnini tüket. Doğru söylüyor.
Ne yazıyordu orada?
Yeter yeter.
Bye bye. Welcome to the
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ah!
Görüşürüz. Aa.
Welcome to the cenaze.
İyi geceler.
İyi değil, iyi geceler.
<laughs> İyi geceler.
Evet. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler. Bugün uyumuyoruz arkadaşlar. Sonra
İyi değil, kötü geceler geçti bizim için bu arada.
şaka bu arada.
Arkadaşlar.
Ha, bu arada ben bakıyorum dedi ki önceki bakıcıya teşekkürler. O bakıcı bakıcıyla çok eğlendiler dedi annesi.
Anne çok eğlendik.
Bir dakika. Arkadaşlar, şimdi biz videoyu bitiriyoruz. Bir sonraki bölüm gelir. Siz like atmayı unutmayın.
Bir de diyor ki şu an bizim
Bitirin.
Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı.
videomuz bu kadar da kanalımıza.
Abone olup
Like atın.
Görüşürüz.
Bye. Bye. Bye bye bye.
Bir şey.